Vişneli brownie. 3 yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 200 gram tereyağı, 300 gram bitter ve sütlü çikolata karışık, 1 adet çubuk vanilya, yarım su bardağı un, 1 su bardağı vişne. 1 bardak şeker, 3 güzel yumurta taze taze. Şöyle bir, üçüncüyü kırmadan 200 gram tereyağına, ısınmış tereyağına altını kapamıştım. 300 gram bitter sütlü çikolata karışık çikolatamı koyuyorum. Birleşim inanılmaz. Şöyle de sallayayım. Bırakayım kendi halinde erisin. Birazdan içine katacağım. Bu da 3. Farklı çıktı rengi, çok enteresan. İyice köpük haline gelene kadar çok iyi çırpmalıyım. Bence gayet beyazlaştı. Çikolatam da eridi. Şimdi içine unumu katacağım. Yarım bardak unum var. Ondan önce yağımın altını kapamıştım. Hatta bir daha ısısı düşsün diye kap değişikliği yapayım. Çok güzel bir soğutma yöntemi. Bunu çok severim. Şu an öyle harlı falan sıcak değil. Ama yine de çok yavaş yavaş dökerek karıştırıyorum bir yandan da. Çok da artık öldürmeyeyim. Şu an çok güzel karıştı. İsterseniz paket vanilya ekleyebilirsiniz. Benim elimde vardı. Şöyle çubuk vanilya tercih ediyorum. En doğal hali bu biliyorsunuz. Şöyle kenarlarından kesiyorum. Ortasına bir çizik atıyorum ama tamamen kesmiyorum. Şöyle ayırdıktan sonra genelde böyle kullanmayı tercih ediyorum. Çok güzel bir pıtırcık pıtırcık görüntüsü oluyor ve inanılmaz lezzet veriyor, koku veriyor. Şöyle kazıyorsunuz. Sonrasında da çubuğunu atmayın. Koyun bir çay bardağının içine zeytinyağı koyun. O böyle banyonuza koyun, odanıza koyun. Kokusu geçene kadar inanılmaz güzel bir koku veriyor. Bakalım ne oluyor burada. Vay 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 vay. Bakalım. Olmuş bu arkadaşlar. Hoppala, yandım. Muhteşem.
Şimdi onun sosu vardı ya, bu sıcaklığı gitmeden üzerine biraz gezdireceğim. Sunumda da kalan sosu gezdireceğim. Şöyle sıcak sıcakken içine çekmesini istiyorum. Yeni açanlar için hatırlatayım ne yaptığımı. Sarımsak kebabı yaptım. Çok güzel köfteler yaptım kendime. Sarımsaklarımı bütün bütün geçirdim şişe. Nar ekşisi, zeytinyağı, tuzdan bir sos yaptım. Ve 40 dakika kadar pişirdim. Şimdi de sarımsaklarımın yumuşak kalması ve kabuğundan güzel ayrılması için üzerine örtmem lazım. Şöyle yapalım. Kalan sosu da sunumda devam ederiz. Celal diyor ki sarımsak kokusundan burası daha ağır bastı diyor. Bu da ne kadar kaliteli, ne kadar güzel bir şey kullandığımı gösteriyor. Vanilyamı da şöyle çırpmadan sadece şöyle yedireceğim. Of, içine düşmek istiyorum. O kadar güzel kokuyor ki. Son iki işlemim kaldı. Yarım bardak un koyuyorum. Unu fazla yok çünkü zaten çikolatanın falan bir yoğunluğu var. O yüzden çok yeterli olacaktır. Biraz da ıslak ıslak kalmasını, cıvık olmasını tercih ediyorum. Vişneyi yazdan Naide Sultan mutlaka buzluğa koyar. Çünkü biz vişneli tarifler çok severiz. Aynı zamanda da müthiş bir antioksidan. Hemen şimdi onu da katıyorum. Çok iyi yağlarsam yağlı kağıda gerek kalmayacak. İşte bu kadar. Hazırsanız. Kabartma tozu yok bu tarifte. Çok kabarmasını istediğimiz bir şey değil. Üzerine şöyle vişneler.
Çok da bayıltmasın. Bu kadar yeter. Önceden ısınmış fırına giriyor. 180 derece. Rabia'ya yapıyorum bunu çünkü aynısını o bana yapmış. <laughs> Ya benim kızımın en sevdiği oyundu bu ya. Yani bir çocuk şununla ne kadar gülebilir? Benim kızım böyle katılıyordu gülmekten. Rabia'cığım aşkım benim, sen bana C mi yaptın? Annesine de sevgiler, Rabia'ya da sevgiler. Siz videoyu izleyin. Bir de arkasından da vişneli brownie'min küçük tarifini izleyin. Ben de buraları toplayayım.